Sayın Başkanım, öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, adaylığınızı duyduk. Biz de Kanal Sesi olarak hem hayırlısına geldik hem de tebrik ettik bu cesaretinizden dolayı da. Efendim ne yapıyoruz? Aday olduk Kırıkkale şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nden e, belediye başkan adayı oldunuz. Aday aday oldunuz. Bize bir kendinizi anlatır mısınız? Niçin aday oldunuz?
Bildiğiniz üzere iki bin on dört yılı Mart ayında yapılacak olan belediye başkanlığı aday adaylığı için Genel Başkanımız bir Şubat'ta Söğüt'te bir belediye başkanlığı aday adaylığı çalışması başlattı.
Evet.
Biz de bunun üzerine zaten altı aydır, bir yıldır bir çalışmamız vardı. Bu çalışmamız öncelikle biz bu işi yapabilir miyiz? Bu işin içinden çıkabilir miyiz?
Hmm.
Veya tabanımızda Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde biz bu işi yüklenebilir miyiz olgusuyla başta akrabalarımız ve partilerimizle bir çalışma grubu oluşturduk. Bu çalışma grubu oluşturduktan sonra kamuoyunda kendimizce bir anket yaptırma gereği duyduk. Yani Serdar Yarar Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkanlığına aday adaylığında süreçte destek görebilir mi? Bir çalışma ekibi oluşturabilir mi diye. Güzel sonuçlar aldık biz bununla ilgili.
Evet.
Bu sonuçlar neticesinde de Cenab-ı Allah'a sığınarak ülküdaşlarımıza ve Kırıkkale'li hemşehrilerimize de güvenerek bu yola çıkmaya karar verdik.
Yolda yürüyoruz diyorsun.
Allah izin verirse de.
Evet. Peki efendim, sizi şunu sorayım, sizi bir tanıyalım. Serdar Yarar kim?
Serdar Yarar aslında uzak biri değil.
Evet.
Serdar Yarar Kırıkkale doğumlu. on iki yıldır Kırıkkale'de ticaret yapan, personel çalıştıran, aynı zamanda eski ülkü ocaklarında görev yapmış. En son Merkez İlçe Başkanlığı görevinde bulunmuş. Cemiyetin içinde bir insan, toplumun içinde bir insan, Kırıkkale'nin yerlisi.
Evet.
Tabii bizim parti içerisindeki görevlerimiz, ticarette oluşumuz, ticaretimizi düzgün yapmaya çalıştığımızda bizim biraz daha bu yola çıkmamıza on yıldır Kırıkkale'mizi yöneten AK Parti Belediye Başkanı Veli Korkmaz'ın Kırıkkale'den hariç başka türlü her işle uğraşması.
Evet.
Çünkü belediyecilik adı üstünde hizmet yeridir. Yani hizmet işte belediyede Kırıkkale'de bir çöp toplatılması, efendime söyleyeyim vergi toplatılması veya ben de belediye başkanı oldum da bir bakayım denecek yer değil. Belediyenin adı aslında Kırıkkale'de, İç Anadolu'da, özellikle Kırıkkale'mizde hizmet ve istihdam.
Evet.
Bugün Kırıkkale'mizin en büyük sorunu hizmete yoksun bir Kırıkkale var ve gerçekten çığ gibi büyümüş bir işsizlik sorunu var. İşte biz bu bağlamda da Kırıkkale'de belediye başkanlığı aday olmamın en büyük sebebi bu. Çünkü biz projelerimizi hazırladık. Benim meslek itibariyle de hizmet sektörü, işsizlik üzerine yaptığımız projeler, çalışmalarımız zaten bir nebze belediyenin paralel çalışan bir sektördeyiz.
Çünkü Kırıkkale'de hizmet yapılması lazım. Ama bir hizmet yapılırken de akabinde kaç kişiyle istihdam edileceği veya bu hizmetin topluma faydalı mı olacağı, olmayacağı mı? Arkasından da dediğimiz gibi işsizliğin nasıl çözüleceği konusu. Hizmet ve işsizlik Kırıkkale'nin en büyük sorunu. Tabii ki belediyeler iş kapısı değil. Ancak belediyeler kendi içerisindeki bir ilin yönetim mekanizmasını oluşturan da en büyük kurum. Bu kurumlarda hizmet yapılması lazım. Hizmetin akabinde de Kırıkkale'li hemşerilerimizin işsizlik sorunu bir nebze de çözülmesi lazım.
İşsizlik çok önemli diyorsun değil mi?
İşsizlik çok önemli.
Evet.
Ve hizmet hizmet temel sebebi.
Yani buna evet yapmak. Evet.
Bugün ülkemizin içinde bulunduğu durum gerçekten vahim. Bugün Anadolu coğrafyasında A K P iktidarının alternatif devlet arayışları, küresel güçlerin bu topraklardan elini hiç çekmemesi, aynı zamanda Türkçemizin, yapımızın, kültürümüzün, bin yıllık kardeşliğimizin bozulma çabaları tabii ki milliyetçi bir duruşun ortaya konulmasını hasıl etmiştir. İşte biz bu sebepten dolayı ülke gündeminin ülkemizin içinde bulunduğu bu durum, aynı zamanda Kırıkkale'mizin bir sahipsiz şehir olması, Kırıkkale'mizin de aynı Türkiye gibi bir buhran içinde olması, olmayan bir belediye başkanının, ilgilenmeyen bir belediye başkanının içinde olması, bizim Kırıkkale sevdamız ve ülke sevdamız Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde aday adayı olmamızın başlıca temellerinden birisidir. Arkadaşlarımızdan, il başkanımızdan, ilçe başkanımızdan da görüşmelerimizde yaptık. Böyle bir düşüncemiz olduğunu kendilerine de ilettik. Bu bağlamda bir çalışma arkadaşlarımızdan bir takvim belirleme içerisindeyiz. Nasip olursa Mart ayı çıktıktan sonra partimizin içine giderek içerisine dilekçemizi, resmi dilekçemizi vererek güzel bir açıklama yapmayı düşünüyoruz.
Süreç başlıyor diyorsun.
Süreci başlatacağız nasip olursa bu ay sonu.
Evet, evet, evet.
Tabii bu bağlamda ilk sürecimizde sizinle paylaşmış olduk.
Bizim, bizim, bizim kanal siyasının farklılığı bu olması lazım. Peki efendim, var mı ekleyeceğiniz bir şey? Yok.
Ben teşekkür ederim ilginizden dolayı.
Evet.
Hayırlı çalışmalar.
Evet, gördüğünüz kısa da olsa Serdar Yarar'ı tanımaya çalıştık. Daha ileride çok tanıyacağız. Bizi izlemeye devam edin. Kanal Siyaset bütün adayların yanında olacak.